Uğur Aslan, "Güne Karşı Elele" şarkısını özgün yorumuyla izleyicilerin karşısına çıktı. Afala'nın B M'deki yedinci konukları ünlü sanatçı Muazzez Ersoy, başarılı oyuncu Kadir Doğulu ve ünlü oyuncu Bülkü Kıratlar oldu. Kadir Doğulu'nun samimi sohbetiyle başlayan Afara, renkli bir ana tanık oldu. Muazzez Ersoy, "Kara Gözlerimi Sevdim" ve "Sev Dedi Gözlerimi" şarkılarını seslendirerek, sanat kariyerindeki başarı hikayesini tüm samimiyetiyle dile getirdi. Uğur Aslan, Muazzez Ersoy'u bir kez daha "Nostaljinin Kraliçesi" ilan ederek, canlı yayında tacını sergiledi. Burcu Kıratlı'nın Aşk-ı Memnu dizisindeki karakterlerden Bihter Ziyagil'in parodisi geceye damgasını vurdu. Kıratlı, "Gözlerimin önünde aşık oldular" repliği ile alkışlarla anılan Bihter Ziyagil'in sahnesini yeniden canlandırdı. Başarılı oyuncu Uğur Aslan ile keyifli bir sohbet ve müzik keyfi yaşayacağınız Afara, her cuma akşamı Kanal D'de canlı yayınlanacak.